I've never been the tough guy.
Hepinize merhaba kardeşlerim.
I use my brain, not my fists.
Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz.
In school, I printed fake movie tickets.
Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur.
Later, I ran a pay-to-park scam in a supermarket lot.
Bugün tek atımlıkta son dönemlerin popüler simülasyon oyunu Prison Escape Simulator Dig Out'a bakacağız.
It's not my fault people assumed a vest equals authority. I never said the parking wasn't free.
Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
I just gave them the opportunity to pay for it. As an adult, I sold fake tickets to a free concert.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Güzel bir video olması dileğiyle kanalıma hoş geldiniz.
Yeah, people paid to attend something that costs nothing.
Böyle videolar için dediğim gibi beğenirseniz öne çıkarıyorsunuz.
Harmless. Sure, illegal, apparently.
Şimdiden teşekkürler.
The judge had no sense of humor. Next stop, prison. Now I'm here in a jumpsuit, surrounded by guys who bench press refrigerators. Not my vibe. But I'm not planning to stay here for long.
Ha, facecam'i de bu arada ayarlayayım.
A buddy messaged me saying he has a plan to get me out of here.
Günü kapatmasın.
I just need tools, a few clever trades, and maybe a spoon.
Şimdi aklıma geldi. Sonradan.
No violence, no chaos. Just one clean, smart escape.
Aynen öyle bu arada. Oyunda hiç şiddet, kaos, hiçbir şey yok kankalar. Baya chill, dünyanın en güzel simülasyon türünden biri olabilir. Umarım sizin de hoşunuza gider. Hapishaneye hoş geldin. Hoş bulduk kanka. Umarım güzel bir ilk bakış olur abi. Seri yapmak isterim bu arada da uzun oyun. Yani uzun oyun olduğu için pek seri yapasım yok. Güzel gözüküyor oyun bu arada. Hadi bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum bu arada. Dün aldım, indirdim. Bakmak bugüne kısmetmiş. Tabii ben oynayıp bitireceğim oyunu. Ortalama 3-4 saatte bitiyor. Kişi ayna yapmaktı. Ha. Sandalyeyle kıracağım. Umarım benim sesi de bastırmıyor. Gerçi bastıracağını zannetmiyorum oyunun. Yani muhteşem bir ses gösteren bir ses yok yani. Tamam, bu şekilde kırıyoruz. Güzel. <laughs> Hadi bakalım, kazmaya başlıyoruz. Ufak bir edit atayım buraya. Şu kameranın yerini ayarlayayım. Günü rahat görün. Tamam, şimdi bunu alıyoruz. Ha, beklediğimden şeymiş oyun. Nasıl derler? Değişikmiş yani. Ben bunun bu arada videolarını izledim. Hiç de şu gardiyanı çağırmak kolay değilmiş. Kapıda illa şeye denk getirmeni istiyor. İzlemekle oynamak aynı şey değil ya. İnsan o yüzden tuhaf hissediyor. Bu arada pazarlık yapmaya bakacağım. Yani kontrollerine biraz alışmak gerekiyor diye tahmin ediyorum. Şimdi zaten burada 30 saniyemiz var. Burada takas yapabiliyoruz. En mantıklısı yemek almak doğal olarak. Sonra da gardiyanı çağırıyoruz. Gardiyan geliyor, kapıyı kapatıyor ve biz de kazmaya devam edebiliyoruz. Hadi bakalım. Zaten gardiyanın gelme süresi var. Oyunda da iki kere duruyor oyun. Bir işte öğle arasında, biri de şey.
Gece sessizliği diye bir şey var. Saat kaçtı? 10 ya da 11'den sonra kimse gelmiyor bir daha. İşin özü o yani. Bu arada ben niye sekiyorum? Hiç video izlerken görmemiştim bu arada. Ben iki farklı yerden izledim bu arada oyunu. Biraz daha öğrenmek için. Ama öğrenmekle oynamak bir değil. Ben zaten her zaman söylüyorum. Yani tek atımlıkta oyunlara bakarken sohbet de ediyoruz. O yüzden sohbet edeceğim. Yani her oyun aynı olmuyor. Aynı hissi vermiyor. Bazı oyunlar var. Konuşması çok şey. Yani oynaması mesela çok keyif vermiyor ama izlerken çok keyif alıyorsun. Bazı oyunlar da var. İzlerken gram keyif almıyorsun. Bu benlik oyun değil diyorsun. Bir oynuyorsun diyorsun ki aradığım oyun buymuş. Prison Escape nasıl bir oyun derseniz sanırım ikisi de. Hem izlemelik hem oynamalık sanırım. Ki ben çok kararsız kalmıştım oyunu alıp almamak konusunda. Ama ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitti şu an oyun. Kendisi de bu arada çok ucuz. Eğer Thief Simulator'ınız varsa hatta şey alıyorsunuz. 14 cent daha ucuza alıyorsunuz. Ben 2,15'e aldım. İşte 90 lira falan kesti karttan. O yüzden gayet iyi yani. 90 lira için gayet iyi bir simülasyon oyunu. Ki zaten bu fiyatlara simülasyon bulmak da biraz zor. Oyun bulmak daha doğrusu zor. Ama güzel bir oyun. Başarımlarını bu arada söyleyeyim. 29 tane yalan olmasın başarımı var. Hepsi birbirinden kolay. Hepsi birbirinden kolay. Tek oturuşta 29 başarımın 27'sini alabiliyorsunuz. Alamayacağımız iki başarımı da bu videonun sonunda alacağız. Çünkü 27 başarım da tamamıyla tek oynayışta alınır diye tahmin ediyorum. Yani en azından öyle düşünüyorum. Son iki başarım da şey abi. Biri yakalan. By Guardian'a yakalanacaksın. Diğeri de Guardian elinde kaşıkla yakalan. İki başarım da birbiriyle aynı yani. Tek tetiklemeyle iki başarımı alabiliyorsunuz. Tabi başarılı bir şekilde oyunu bitirirseniz hatasız bir şekilde o zaman ne oluyor? O başarımları alamıyorsunuz. Ama bu videonun sonunda alacağım. Sizin de bu arada oyun hakkında yorumlarınız varsa, hani görüşleriniz nasıl bir oyun sizce, iyi mi kötü mü? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Advanced Warfare videosundaki bu arada ses sorunu olmayacak. Zaten oyunun genel bir sesi çok yok. Yani sürekli bir silah atış sesi falan çıkmadığı için oyundan. O yüzden doğal olarak çok muhteşem bir yüksek sesi yok. Öğle molasına kadar bir kere daha bir tur daha yaparız bu arada. İşi çözdüm ben ya şu an. Şu an tam grind modundayız. Gelsin kapıyı kapatsın. Biz halıyı sıyıralım, kazmaya devam edelim.
Ben bu arada nasıl oynayacaksın derseniz bayağı %100 demek kafasıyla oynayacağım. Bu gördüğünüz toprağın bir noktasını değil tamamını kazacağım. Yani köküne kadar. Oyunun izin verdiği bütün toprağı kazacağım abi. Planım da zaten şey, o gördüğümüz gardiyanlardaki bütün upgrade'leri satın almak. Hani bütün upgrade'leri satın alarak oyunu bitirmek. Zaten hepsi için ayrı ayrı başarım var. İşte yok maksimum son küreyi al, işte son çantayı al gibi başarımlar koymuşlar. Hepsini almak. Bu arada ileride şey gelecekmiş. Hardcore modu gelecekmiş. Muhtemelen hardcore modunda da şey olacak abi. Bu sağda şu an geri sayım yok. O geri sayım hiç olmayacak diye tahmin ediyorum. Ya da böyle anlık baskınlar falan mı olacak, ne olacak bilmiyorum. Ama tahminim o yönde. Şu an niye bu arada geri sayım yok derseniz. Çünkü öğle arası var abi. Öğle arasına kadar gelebilir ya da gelmeyebilir. Sevgili gardiyanım. Güzel, iyi. Ha, 30 olsaydı kötü oldu. Biraz daha iyi olsaydı bir şey alırdık ya. Şu an kazmak çok riskli. Şu an kazmak bayağı riskli. 30 dakika var öğle arasına. Öğle arasında da çok yapacak bir şey yok. Bu arada oyunu oynayanlar varsa, eğer benden önce oynadıysanız yorumlar kısmına yazarsanız benim için de çok iyi olur. Biraz risk alacağım bu arada. Bir iki toprak kazayım. Çok uzatmadan. Öğle arasında mesela bizi serbest bırakıyorlar ya. O arada ben buraya geri dönüp kazabiliyor muyum? Mesela kazsam yakalanır mıyım? Bunu da bana söylerseniz çok iyi olur. Ben de oyunu oynarken en azından ona göre şey yaparım. Yani öğle araları çok boş geçiyor. Boş geçen öğle aralarında grind'ıma bakarım abi. Şimdi öğle arası geldi. Bir tane kadın karakter var. Kadın gardiyan var. O gelecek. Hepsini açacak. Açmadan çıkamıyoruz. Ya da mesela bizim kapı açık olduğu senaryoda nasıl oluyor onu bilmiyorum. Mesela onu da test etmek istiyorum. Bazı şeyleri bu videonun içinde test edeceğim. Çünkü bu tek atımlıkta bizim bir şeyimiz yani. İncelememiz. Burada bir kol var. Ha, burada bir kart oyunu var. Burada şeyi buluyorsunuz. İşte kızı buluyorsunuz. Ben böyle şeylerde çok iyi değilimdir. Ama bu. Evet. Ama bu yani. Böyle şeylerde çok iyi değilimdir. Merhaba canım. Bu da şey abi. Bu da bize görevler veriyor. Ha, tuvalet kağıdını şeyde yapıyormuş. On tuvalet kağıdını 1 dolarla değiştiriyormuş. Bana getir sabun. Bu arada Türkçesi komik oyunun. Sana getireceğim sabun. Burada bench press var. Buraya oturulmuyormuş. Bu dünyanın en kötü şeyi bu arada. Şu an çok kolay bu arada. Hatta benim için de zormuş bu arada. Buna tam şey lazım ya. Klavye makrosu lazım. Anca makro ile yapabilirsin. Bitti mesela bak mesela. Öğle arası bitti mesela. Şimdi ben ne yapacağım mesela? Bu depoda upgrade'ler var. Oyunda ilerlediğinizde açılıyor.
Aa, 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 olaya bak. Tamam. Demek ki ileride kazmak daha mı kolay olacak? Yani daha doğrusu tuvalet kağıdı kazanmak daha mı kolay olacak acaba? Çünkü bayağı 1000 tanesine 100 dolar veriyor. Mecbur bench press yapacağız bu arada. Orada gördüğünüz basket sahası da oyunda ilerlediğinizde anahtar olarak açılıyor. Bir tane daha mı yapsak? Bir tane daha yapalım. Onun da esprisi şey abi. Çeviklik artıyor onda da. Ya burada da bu arada oyunun ilk başlarında öyle arasında çok yapabilecek bir şeyiniz yok. Ya mecbur bunu yapmak zorundasınız. Enerji bitene kadar. Ama sıkıntı yok. Öyle aramız bitiyor. Nasıl bir tip ya? Bu arada oyun 3050 istiyor. Onu da söyleyeyim. Yani sistematik olarak 6 GB'lık bir ekran kartı. Zaten maalesef yani şurada 1650 Ti istiyorum falan <laughs> dese bile değişmeyen bir şey var abi. Simülasyon oyunları optimizasyon özürlüsü oluyorlar. Ha benim açımdan sorun mu? Yani benim sistemde şu an yüksek ayarlarda oynuyoruz. Gayet de akıcı oyun. Ha, çok da muhteşem bir grafiği de yok bu arada. Ha, günlük olarak da bu arada tuvalet kağıdı alabiliyorsunuz ama sadece 6 ile sınırlı. Her gün 6 tane tuvalet kağıdı alabiliyorsunuz gardiyandan bedava. Ve görünmez duvar var bu arada, girilmiyor. Abi ne alaka? Ne alaka? Şunu seri sonunda yaşadığımızı düşünsenize. Abi ben nasıl yemek yiyeceğim mesela? Aa, çok ilginç bir bug. Umarım oyun yapımcısı izler bunu. Ben buglandım bildiğin. Ha, enerjim bitti. Doğal olarak. Enerji bitti. Ne yapacağız? Evet. Baya baya oyun dedi ki incelemenin kısası makbuldür dedi. Allah'tan 11,5 dakikadır kayıttayım. Birazcık edit yaparım belki. Aa, çok acayip. Koğuş boş ve dolmuyor şu an. Yani kanka hiçbir şey yolunda değil şu an. Hiçbir şey normal değil şu an. Yani aa, çok çok ilginç yani. Bu da benim başıma gelirdi. Hani bilmiyorum oynayıp da başına gelen var mı ama bu da herhalde benim başıma geldiyse sadece hiç şaşırmam. Evet, şaka gibi abi. Aa, çok güzel ve gidemiyorum ben. Bu hücre de boş. <laughs> İki hücre boş abi. Evet. Efendim teşekkür ediyorum. Tek atımlıkta bugün Prison Escape Simulator Dig Out'a baktık. O zaman böyle yakalanacağım ben. Yapacak bir şey yok. Böyle bekleyeceğim gardiyanı. Noktayı koyacağız. Hatta halımı da açayım da tam ben burada bir şey yaptığımı vibe'ını verelim. Çok acayip ya. Evet, böyle de buglanmak nasip de varmış.
Ama böyle buglanırsanız çok kötü bu arada. Oyunu ilerleyip buglandığınızı düşünsenize. Ya bir de böyle buglandığını düşünün yani. Mesela örnek. Soldakini de görüyor musunuz mu? Duvarın içine giriyor şınav çekerken. Ya ilginç bir oyun. Evet. Demek ki neden 2 dolar olduğunu anlamış oldum oyunun. Demek ki şu da bir gerçekmiş. Arkadaş benden önce firar etmeyi öğrenmiş. Evet. Demek ki bu hapishanede sadece yerin altını kazan ben değilmişim. Gördüğünüz üzere yerin altını kazmadan kaçmayı başarmış. Teşekkür ederim izlediğiniz için, bir videonun daha sonuna geldik. İlginç yani, son derece ilginç. Bir şey daha merak ediyorum. Şimdi bu fayansları kırmadım ya. Gardiyan gelirse yakalanıyor muyuz? Yakalanıyorsak bence saçma bu arada. Sanki fayansı ben koydum oraya. Evet, çok saçmaymış. Gardiyan delik bulmuş. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Prison Escape Simulator Dig Out bitti. Hoşçakalın abi. Çok acayip bir son oldu. Bay bay.